Senle. Ama bir iddia koyalım ortaya. Sonra zevki olmaz. Nesini oynayalım?
Sen kendi kendine oyna.
Dur ya. Nereye?
Çek lan elini.
Buldum. Ben kazanırsam Selin komiseri bana ayarlıyorsun. Nasıl iddia? O da sıkılmıştır Mesut'tan. Ha? Ne diyorsun? Yapacağım mı bir güzellik? Ayarlayacağım mı bana Selin'i?
Tavla mı oynayalım? Hadi oynayalım. Hadi, hadi oynayalım. Hadi. Hadi oynayalım. Tavla mı oynamak istiyorsun? Ha? Tavla mı oynamak istiyorsun? Bırak lan bırak.
Ne oluyor ya? Ne oluyor burada? Kendinize gelin. Niye üst üstesiniz siz? Ayrılın, ayrıl.
Kaşınan o. Ona sor.
Halis.
Bir şey tartışıyorduk. Sinirler gerildi.